Şu anda da bir yapay zeka çağını yaşadığımıza inanıyorum ve bu çağı atlayanlar, bu çağı kaçıranlar bu çağın gerisinde kalacaklar.
Şu an yapay zeka ile sanayi dönemindeki gibi devrim yaşıyoruz dedi.
Yapay zekanın bir noktadan sonra haklara, daha doğrusu insanlığa çok zarar getirebileceğini düşünüyorum ben şahsen.
Yapay zekanın ürettiği resim kimindir?
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.